Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul bist100 Endeksi haftayı %1.61 düşüşle, yani haftanın son gününü 9821 puandan kapattı. Arkadaşlar ons altın 2500 doları geçti. Euro ve dolar da yukarıya doğru ivme devam ediyor. Yani şu anda durumlar gerçekten kritik durumda. İşler karışık diyebiliriz. Ve saat 11.36'da, şunu da belirtmeden geçmeyelim. Borsa İstanbul'un shortlarıyla düşmesinden de para kazanacak duruma gelmek lazım artık. Bunu da bilmek gerekiyor. Çünkü hep yükseldiğinde para kazanılmaz biliyorsunuz. Düştüğünde de para kazanabilirsiniz. Saat 11.36'da arkadaşlar Türk İlaç ve Serum Sanayi Anonim Şirketi ihale süreci sonucunu bildirdi. DMO ihale süreci Devlet Malzeme Ofisi'nin yapmış olduğu 125.3 milyonluk ihale uhdesine kalmış şirketin 125.3 milyon ve bununla birlikte hisse bugün arkadaşlar az bir şekilde. Gerçi bu pandemi tekrar bu maymun çiçeğidir şudur budurdan dolayı Türkiye'deki bütün ilaç sanayisi pozitif duruma geçti bugün. Örneğin Deva Hold, işte Mediterra Tıbbi Malzeme 1.08'di. Ama Türk İlaç bu iş anlaşmasıyla da birlikte arkadaşlar günü %6.75 pozitif tamamladı. Evet, 28 lira 78 kuruşta. Son 5 gününe baktığımızda %23'lük bir kazanç var. İnanılmaz bir rakam son 5 günde. Son bir ayda 17.28. Son 6 ayda arkadaşlar Türk İlaç %110 kazanmış. Borsa İstanbul'da yatırımcısını neden hisselerden birisi. Son yılbaşından beri ise %147 gibi oldukça büyük bir rakamda kazanç var. Son bir yıla geçtiğinizde de %152 var arkadaşlar hisse. Yani son zamanlarda görmüş olduğumuz en çok kazandıran hisselerden birisi Tırılca, Türk İlaç ve Serum Sanayi. Bu 125 milyon 361 binlik anlaşma ile de karlılığına ve cirosuna katkı sağlaması muhtemeldir. Ve bu da hisseye olumlu olarak yansıyacaktır. Bugün yansıdığı gibi bugün de %6.75 hisse pozitif tamamladı. Evet, hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. Yorumlarınız, beğenileriniz bize destek olmaya devam ediniz. Bu videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.